Hani menkıbe gibi zannediyorum. Menkıbe haline gelmiş anlatılıyor. Bir koyun kafası yedi kafa, kapı dolaşıyor da yine ilk defa gittiği yere geliyor. Efendim Abdullah Sıracüddin Hoca ile bir sofrada oturuyorduk da bir de orada meşhur kurralardan birisi vardı. Buca kampındaydı, hiç unutmam. O zat da benim yanımda oturuyordu. Zannediyorum benim önüme, bana mı ona mı düştü? Bir et parçası düştü. Ben hemen onu onun önüne ittim. O da yanındakine itti, o da ona itti, o da ona itti. Belki on iki tane insan vardı. Döndü dolaştı, yine ona geldi. Mükteden bir insan. Ruddet ileyna bida'atuna dedi. Yusuf Sure-i Cellesinde. Bidaat döndü, dolaştı, geldi, bizi buldu. Evet. Ruddet ileyna bida'atuna. Öyle dedirtmek lazım. Bize bir şey geldi yani. Hayır. Bu benden daha ziyade falana layıktır demek. Bunu sadece yemede içmede değil. Hani yine sahabe-i kiram arasında kendisi de aç, susuz. Allah Resulü birinin karnını doyurmak üzere ona gönderiyor da menkıbe gibi yani. Bunlara bakınca o toplumun gerçek hayat çizgisini bilemediğimizden dolayı acaba üsture mi deriz bunlar? Işığı söndürüyor da mum yakıyorlar herhalde o dönemde. Kendisi kaşığını boşuna tabağa çalıyor, misafir karnını doyuruyor diyor. İsar. Bunlar İsar'ın bir şekli.